Hiperbolle ilgili soru çözümüne de geçecek olursak, birinci soruda odaklardan biri asal eksen uzunluğu da verilmiş. Odak C'ydi değil mi zaten? Neyimiz var bizim? C'miz var. O kaç? beş. C'si beş. Asal eksen uzunluğu iki A'ydı. iki A'yı bize altı veriyorlar. A'sı da kaçtır o zaman? üçtür. Ki hiperboldeki A B C arasındaki bağıntı C kare eşittir B kare artı C kareydi. Buradan dikkat edersek B'si de kaç çıkar böylece? dört olarak bulunur. Hiperbolün denklemini yazacak olursak x kare bölü a kareydi. dokuz. Eksi y kare bölü on altı eşittir bir. B'yi dört bulduğumuz için böylece cevabımız Ceyhan olur. İkinci soruda denklemiyle verilen parabolün odak noktalarının koordinatı nedir? E belli zaten. A kareyi kaç vermişler? on altı. B kareyi dokuz vermişler. Hiperbolde A kare ile B kare arasındaki bağıntı buydu. Böylece C kare eşittir yirmi beş olmaz mı? Evet, C eşittir artı eksi beştir. Odak hangi eksen üzerindedir? Onu da söyleyelim. Pozitif olan nedir? X'tir. Onun için önce apsis sonra ordinat yazılacağı için artı eksi beş diyoruz. Düzlemde odakları olan değil mi? Uzaklıkları farkı. Zaten hiperbolün tanımı değil mi bu? Uzaklıklar farkı diyor. Yani iki A'yı kaç veriyorlar bize böylece? altı veriyorlar. Bu buradan A eşittir üçtür. B'si de B'si değil, odak olduğu için B'yi bilmiyoruz. Neyi vermişler bir de? C'yi vermişler. O zaman aralarındaki bağıntı C kare eşittir A kare artı B kareydi. Onu kullanacak olursak C kare A kare artı B kareydi. C'si on altı eşittir A karesi dokuz B kareden. B kareyi de böylece kaç buluruz? yedi buluruz. B'sine tabi yazacağımız için karekökünü almaya gerek yok. X kare bölü A karesi A'mız kaçtı bizim? üçtü. dokuz. Eksi Y kare bölü B kareyi yedi bulduk. Eşittir bir şeklindedir diyoruz burada. Dördüncü soruda hiperbolünün asimptotları arasındaki açı kaç derecedir diye sorulmuş. Bir kere üçe bölelim değil mi? X kare bölü kaç olacak? üç. Eksi y kare bölü eşittir kaçtır? birdir. Hiperbolün denklemleri neydi? Bir bakın oradan. X eşittir artı eksi b bölü ax'ti. İki tane vardır. Evet, y eşittir.
X eşittir x olmaz zaten. Yerine koyacak olursak y eşittir artı eksi ki burada a'sı kaçtır? Dikkat edersek kök üçtür, değil mi? Kare köküdür. B'si de kaçtır? birdir. Bunları burada yerine koyacak olursak bir bölü kök üç x'tir. Çocuklar bu biraz da doğrunun durumuyla ilgilidir. X'in katsayısına biz eğim diyorduk. Eğim aynı zamanda doğrunun x ekseniyle yapmış olduğu açının neydi? Tanjantıydı, değil mi? Yani tanjantı, tanjantı ne olan? Alfa eşittir bir bölü kök üç olan ki biri kaç derecedir? otuz derece, değil mi? Böylece alfanın birisi kaç çıkıyor? otuz derecedir. Bir diğer alfa da eksi olunca da bunu yüz seksene tamamlayanı olmuş oluyor. Birisi otuz derece, bir diğeri de tanjant beta diyeyim ona da. Eksi bir bölü kök üç olursa da bir sefer de beta kaçtır? yüz elli derecedir. Şimdi iki tane doğru düşünün. Biri kaç derecelik açı yapıyor? otuz derecelik, değil mi? Şu otuz derecelik. Bir diğeri de kaç derecelik açı yapıyor? yüz elli derece. Toplamda yüz elli derece olduğu için ikisinin arasındaki açıyı soruyor bize. Kaç derecedir böylece? yüz yirmi derecedir diyoruz. Evet. yüz yirmi derece olabileceği gibi kaç derecedir de aynı zamanda? altmıştır da diyoruz. Tamam değil mi? Geniş açıyı sorarsa asimptotlar arasındaki kaç derece? yüz yirmi. Dar açıyı sorarsa altmıştır diyoruz. Aslında burada da onu belirtseler iyi olur. Asimptotlar arasındaki dar açı nedir veya geniş açı nedir? Birini söyledikleri için olabilir diye ifade edilse daha güzel olurdu. Evet, yedek eksen uzunluğu diyor ki iki B'dir. Eğer altı ise B'si kaçtır böylece? üçtür. Ee, dış merkezli, dış merkezlilik E'ydi. C bölü neydi? A'ydı. Buranın bize kaç olduğunu söylüyorlar? iki olduğunu söylüyorlar. Yani bizim buradan A'yı bulmamız lazım. C yerine ne yazabiliriz? iki A yazabiliriz. Aralarındaki bağıntı neydi? C kare eşittir A kare artı B kareydi. C yerine A cinsine yazarsam dört A kare, A kare artı B yerine de üç yazarsak dokuz olur. Buradan A kareyi bulacak olursak A kare eşittir üç A kare eşittir dokuzdan A kare kaç olur böylece? Değil mi? üç olur. Bize zaten direkt denklemi yazacağım için karekökünü olmaya, almaya gerek yoktur. Çünkü bize zaten karesi lazımdır. O halde x kare bölü a kare üç eksi y kare bölü b'si kaç?
üç ama karesi dokuz eşittir bir şeklinde bir denklemdir. Tabi sorunun cevaplarında merkezi değil mi? Ne yapılmış? Bir dokuzla genişletilmiş. Eğer bunu dokuzla genişletirsek üç x kare eksi y kare eşittir dokuz şeklinde bir denklemle karşılaşırız. Denizli değil mi? Altıncı soruda hiperbolün odağından geçen en kısa kiriş. Bunu söylemedik ama elipste söylemiştik. Odaktan geçen en kısa kirişe ne deniyordu? Onun parametresi deniyordu değil mi? Elipste söylemiştik. Burada da var. O zaman odağının koordinatına ihtiyacımız var. C kare eşittir A kare artı B kareydi. Ki C kare eşittir burada A'sı kaç? altmış dört. Diğeri kaç? otuz altı. Böylece C kaç olmuş oluyor? yüz. Artı eksi kaçtır? ondur. Şimdi odağından geçen en e, kirişi sorduğu için şu hiperboldü. Odak da burasıydı. Odağını kaç bulduk böylece apsisini? on bulduk. Peki bu ona karşılık diğeri ne olur? Değil mi? Onu bulursak bundan kaç tane diyorduk? İki tane söyleyerek değil mi? Uzaklığı bulduktan sonra iki katını söyleyerek biz o en kısa kirişin neyini bulmuş oluyorduk? Uzunluğunu bulmuş oluyorduk. Hiperbol denkleminde bunu yerine koyacak olursak x yerine on koyarsak yüz bölü altmış dört eksi y yerine k koyuyorum. K kare bölü otuz altı eşittir kaç olacaktır? bir olacaktır. Bunu bu tarafa alırsak daha rahat olacaktır. K kare bölü otuz altı eşittir. Eksi biri bu tarafa alırsanız otuz altı bölü altmış dört etmez mi? bir çıkarttık. Buradan da K'yı söyleyebiliriz. K kaç çıkar böylece? K eşittir otuz altı bölü otuz altının karesi bölü altmış dört. Karekökünü alırsanız otuz altı bölü sekiz olarak buluruz. Fakat kirişin uzunluğu buraya K L dersek K L uzunluğu da bunun iki katı olan, hatta bunu bir sadeleştirirsek kaç ediyor? iki çarpı dört de sadeleştirirseniz dokuz bölü kaçtır? ikidir. Bir de çarpıldığı için ne olur böylece? dokuz birim olarak gerçekleşir diyoruz. Zaten çöpe gidecekti. <laughs>